Tut sen şunu. Direkt kafadan var ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sniper Elite 5 oynayacağız. Bir önceki videoda ilk bölümü oynamıştık. Yani antik duvarı yok etmiştik. Bu bölümde işgal edilen konut diyor yani. Buraya gizlice baskın yapacağız. Hadi bakalım. Neler göreceğiz.
We put a dent in the Atlantic Wall battery, but at a heavy price.
Geçeyim mi yoksa izleyelim bence ya.
And now I'm stuck behind enemy lines. My contacts have identified SS Officer Abelard Moeller as the butcher behind the local atrocities.
Şu altyazıları okumaya çalışıyorum da yetişemiyorum.
Moeller has seized Chateau de Berengar and turned it into his personal Nazi stronghold. I'm going to pay him a visit. Let's get this bastard Moeller.
He's not here.
What?
Moller and his entourage are gone.
Biri mi katıldı biri bize?
Charlie tells me that in Italy you are known as the Shadow.
İki kişi olmuşuz burada.
We need an infiltrator. The intel you recovered, it has confirmed our suspicions. Muller is in charge of some special project, top secret. If there is a lead anywhere, it will be here.
Hadi başlayın artık. Burada biri var. Bizden biri mi acaba? Bizdenmiş.
Ah, you must be our infiltrator. They've relaxed security in Möller's absence, but they still have guard posts on all the river crossings. We've scouted the area and made a few notes.
Şu an buradayız. Görevimiz buraya gizlice girmek.
Hopefully they're useful.
Appreciated. Thanks for the intel.
Bonne chance.
Bol şans. Onlar boş konuşuyor.
Alors Jean, qu'est-ce que tu as à me dire?
Ben haritaya göre ilerliyorum şu an.
Şimdi şuraya gideceğiz de sağdan mı gitsem soldan mı? Bir saniye. Düz de gidebilirim ortadan. Yoksa bir sağdan ya da soldan da dolaşabilirim. Ya, ortadan gideyim ben ya en iyisi. Ama şurada da bir sarı nokta işareti var ya. En iyisi ortadan gidelim.
All right. Let's see what these Nazis are up to.
Araç gidiyor buradan. Devam etsin. Burada biri var. Bir sağdan bir soldan araç geçiyor ya. Tut sen şunu. Direkt kafadan var ya.
Better move it.
Şu herif zili koşuyor var ya.
Damn, that's the alarm.
Yanlış yaptık ya. Yetişemedim. Saniye. Nereye gidiyorsun sen? O gitti.
Nereden çıkıyor bunlar da? Bir saniye. Canım yok kardeş. Hayvan gibi sıkıyor var ya bu da. Ya ne alaka ya? Ne zaman geldi bunlar arkadan? Biraz geç kalmadın mı sen? Abi koş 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 koş. Ne varsa toplayalım. Var diyor, dolu diyor. Aa, burada silahlar varmış. Kar 98 alalım. Benden haberleri var. Adamın her şeylerini gördük var ya. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım da grip var. O yüzden sesim biraz boğuk geliyor. Rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Yakında biri var gibi de.
All right, time to find Möller's office. See what I can find about the
Biraz akıllı olacaksın kardeş. Bir saniye. Bu beni görmesin lütfen. Kafasının ucundan gördüm var ya. O da zili basmaya koşuyor var ya. Herif bastı. Bir saniye.
Ne ara bu silahı değiştirdim ben? Scope yok ki bunda. Şimdi buradan giremeyeceğiz. Dolaşmamız lazım. Bu arada kapıyı tutuyorlar. Çık şuradan. Lütfen biri görmesin.
<sighs> Can't stay here. They'll find me.
Ya geber artık, kaç tane yemen lazım? Ulan. Şimdi şuradayım. Şuraya gitmem lazım. Önümü gösteriyor. Siz görebilir misiniz bilmiyorum şu haritayı. Kendimi koydum çünkü harita üzerine. Silahın mermisi varsa basa basa gitmek lazım var ya. Beni mi tutuyorsun? Ah, burası çok kalabalık. Biraz hızlı hareket et biraz. Nereye? Bir saniye.
Wie bitte?
Lan bombayı yiyin siz de. Vallahi çok zorlamaya başladılar var ya.
Mach den Mistkerl fertig!
Bir bandaj.
Cross Kumler off the list.
Bunlar bitmiyor ya. Komutanı mı öldürdü acaba? Hadi gir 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 şuraya. Şu delikten çıkamadık ya. Çok zorluyor valla. Üst kata çıkmamız lazım. Onları gözükmeden. Sonunda be.
Nazis stealing heirlooms? Damn.
Topla topla.
Old intel. Already know this. Mahler's office. Need a way through the door. Gotta find the key, or could go loud with a satchel charge.
Eksik parça var. Çok fazla kan kaybettik yine de.
Interesting. I can certainly take advantage of this.
Bir saniye, eksik bir şeyler var ya. O kapıyı açmam lazım.
It's time to move.
Eksik çanta diyor. Demek ki bir şeyler eksik.
Ist er tot?
The Nazis have...
Kaç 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 kaç.
Interesting.
Buradan da topladık bir şeyler.
All right. I can use this.
Kendi kendim bomba attım. Bandaj basacağım diye bandaj yok mu ya? Şu kiti basalım. Bir saniye, nereye gidiyorum ya?
Closed for repairs. Sounds like my way into Moller's office is here.
Açılıyor mu burası? Ha, burası açılıyor. Güzel.
This must be the damaged attic space.
Buradan ilerleyebiliyoruz.
Can make my way into Moller's office through here.
İşte benim aradığım oda burası.
I'm in. Time to find this top secret project. Get out of here.
Önce şunları toplayayım.
A hidden room. Mahler's one crafty bastard. Opening mechanism must be in here somewhere. Not here.
Şununla biraz oynayalım. Yerini değiştirmiş olduk.
Nothing.
Her şeyi değiştiriyorum şu an.
False wall panel. Sneaky bastard. Friends in Japan. Just, okay, Operation Kraken, let's see. Kriegsmarine, Ausland SD, meeting at Beaumont Saint-Denis.
Topla.
Sounds big. Something like this would explain the crackdown on the resistance.
Yeni yeni görevler veriyor şu an bana.
Got what I came for. Time to link up with the resistance and get out of here.
In Deckung! Feuer erwidern!
Şimdi buradayız. Buradayız. Şuraya gitmemiz lazım. Bunları istersek yaparız, istersek yapmayız. Önemli olan şuraya gitmek. Bunlar sıra dışı görevler. Buradan çıkmamız lazım. Asıl sorun bu şu an.
I better move.
Yiye yiye gebermiyor var ya. Hadi.
Rifle. Missing a scope. Still useful.
Bir alt kata inmem lazım ya. Alt kattan pencereden dışarı atmam lazım kendimi. Ah, ses verdik bir de. Buradan uzaklaşmak şu an tek istediğim. Kimseye çaktırmadan. Şu tarafı gitmemiz lazım. Bunu da böyle görünce gebertmeden gitmek istemiyorum. Şu sniper'ı değiştirince scope kayboldu ya. Ya şu taraflara bakalım. Yapsam mı acaba ya?
It's time to do some damage.
Şu an hepsini yok edebilirim. Hadi deneyeyim be. Madem silah elimizi geçmişken. Ah, hadi kaçalım şimdi.
Sen de gittin. Şu yukarıdakini halletmem lazım. Hemen iniyor var ya sesi duyunca. Bir saniye burada bir oturup hesap yapalım şimdi. Şimdi buradayım. Buraya gitmem lazım. Bir saniye. O taraf biraz kalabalık da. Buradan dolaşabilir miyim acaba? Buradan dolaşsam çok uzar yol. En iyisi gizli gizli buradan kimseye çaktırmadan ilerlemek. Görmemişsindir ya. Ah. Oğlum niye tek yemiyorsun sen? Bir şeyler toplayalım bundan.
I'd better go somewhere else.
Bir saniye, bu niye scope yok ya? Kendi silahımı değiştirmişim. Keşke değiştirmesem. Orada birileri var mı? Çok yaklaştım çünkü. Sanki arkamdan ses geliyor gibi de. Arkadaşlarla buluştuk. Hadi sür kardeş. Tamam mı görevimiz? Yoksa devam mı?
Ich hoffe, Sie haben gute Neuigkeiten.
Ich fürchte nicht. Ihr Büro im Chateau wurde ausgeräumt.
Mein Büro?
Ofisimize baskın düzenlenmiş diyor.
Wie ist das passiert?
Bu nasıl oldu lan diyor.
Wir haben einen Saboteur erfasst. Aber er redet nicht.
Bringen Sie ihn her.
Birini yakaladık dedi, onu bana getir diyor. Bizim adamdan birini yakalamış. Sakın söyleme ha.
Vous aurez beau me torturer tout ce que vous voulez, je ne dirai rien. Maudit nazi! Le Shadow va venir vous descendre tous d'une balle en pleine tête.
Elinden gelen en iyisini yap Nazi pisliği diyor.
Vous ne verrez rien venir. <laughs>
Bizim gölgemiz geliyor diyor ve kafana bir tane kurşun sıkacak falan diyor. O da sinirlendi. Götürün şunu diye. Yolladı.
Der Schatten
Gölge.
Bitte?
Adımız gölgeymiş.
hat Operation Krake den Scharfschützen angelockt, der Valens Ratte und Bohms Raketen zerstört hat.
Yetişemiyorum var ya şu altyazıları okumak. Zor geliyor. Yine de anlıyoruz bir şeyler.
Update received from Blue Viper. Fairburne continuing to investigate Obergruppenführer Abelard Möller. Intel recovered at Chateau de Berengar references Operation Kraken. We also have details of a number of high-ranking Nazi individuals linked to the operation.
İkinci Dünya Savaşı.
Vogel, der Gipfel darf nicht gestört werden. Versetzen Sie unsere Scharfschützen in Bereitschaft. Dieser Schatten soll nur kommen.
Intel indicates Moller aware of Fairburne.
Diyor ki tüm keskin nişancıları getirin diyor.
Suggests continued pursuit high risk, if not impossible.
Bu gölge için hazırlık beklesin diyor. Yani bir dahaki görevimiz çok zor olacak. Evet arkadaşlar. Sniper Elite 2. bölümü bitirdik. İşgal edilen konutu hallettik. Bir dahaki videoda 3. bölümden devam ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.